Zeytinburnumuzun ebedi sakinlerinden Ressam Sami Yetik'in kabri başındayız. Sami Yetik 1878 yılında İstanbul'da doğdu. Kuleli Askeri Lisesi'ni bitirdi. Daha sonra Harbiye'ye girdi. Harbiye'den mezun olduktan sonra Eyüp Baytar Rüştiyesi'nde resim öğretmeni olarak çalıştı. 1900 yılında Sanayi Nefise Mektebi'ne girdi. Oradan mezun oldu. Harbiye'deyken tanıştığı Hoca Ali Rıza'dan etkilendi. Mezun olduktan sonra askeri liselerde resim öğretmeni olarak çalıştı. 2 yıl Paris'te atölyelerde görev aldı. 1912 yılında tekrar ülkeye döndü. Balkan Savaşları'na ve 1. Dünya Savaşı'na katıldı. Asker ressamlarımızdan. Cephede daha önce Kazlıçeşme Sanat'ta sergisini yaptığımız Mehmet Ali Laga'yla birlikte görev aldı. Hasan Rıza'nın şehadetinden sonra atölyesinin dağılmasını önledi. Osmanlı Ressamlar Cemiyeti'nin kurucularından 1933 yılında emekliliğinden sonra Ressamlarımız diye bir kitaba başladı. 1940 yılında birinci cildi basıldı fakat ikinci cildini yayınlatamadan 15 Ocak 1945 yılında Ankara'da vefat etti ve şimdi içinde bulunduğumuz Merkez Efendi kabristanlığına defnedildi. Ankara Resim Heykel Müzesi'nde ve çok sayıda müzede ve özel koleksiyonda eserleri mevcut. Sami Yetik'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun.